A B D-İran gerilimine zira önemli gelişmeler var. Şöyle A B D Başkanı Trump'tan açıklamalar var. İran'la Cenevre'de yapılacak görüşmeler öncesinde bir takım açıklamalarda bulundu Trump. İran'a müzakerelerde daha makul olma çağrısı yaptı Trump. Bir kez daha Tahran yönetimini tehdit etti. Anlaşma yapılmamasının sonuçlarının da ağır olacağını savundu bir kez daha aslında.
Involved in those talks indirectly.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Cenevre'de yapılacak kritik nükleer müzakereler öncesinde İran'a daha makul olun çağrısı yaptı. Anlaşma yapılmamasının sonuçlarının ağır olacağını söyledi. Florida'dan Washington'a dönerken uçakta konuşan Trump, süreci yakından izlediğini ve görüşmelere dolaylı olarak dahil olacağını söyledi. İran'ın nükleer silah potansiyeline sahip olmasına izin vermeyeceklerini yineleyerek bence anlaşma yapmak istiyorlar dedi.
So I'll be uh, involved in those talks indirectly, and they'll be very important. We'll see what can happen. I mean, it's been typically Iran's a very tough negotiator. They're good negotiators or bad negotiators. I would say they're bad negotiators because we could have had a deal instead of sending the B twos in to knock out their nuclear potential, and we had to send the B twos. I hope, uh, I hope they're gonna be more reasonable. They want to make a deal.
Müzakerelerde İran'ı temsil eden Dışişleri Bakanı Arakçi ise X platformundan yaptığı açıklamada tehditlere boyun eğmeyeceklerini vurguladı.
בדיוק, חבר'ה, פשוט תפתחו זה, תדחסו.
İsrail'i ziyaret eden Amerikalı Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, Başkan Trump'ın İran'a ilişkin kararını haftalar içinde vereceğini ileri sürdü.
There are two lines uh, in the water right now.
Şu anda iki seçenek var.
One's the diplomatic line, trying to find a way to end this regime
Biri, ulusal güvenlik çıkarlarımızı ilerletecek şekilde rejimi diplomatik yollarla sona erdirmenin bir yolunu bulmaya çalışan diplomatik hat.
that will advance our national security interest. The other line is the military option.
Diğeri ise askeri seçenek. Bence Başkan Trump hangi hattın daha büyük balığı yakalayacağına bakıyor.
I think President Trump is looking for which line can catch the biggest fish.
İşin özü karar verme süreci aylar değil, haftalar içinde olacak.
The bottom line is we're into weeks, not months.
Graham, olası bir askeri senaryoda İran'ın da karşılık verebileceğini belirtti. Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu arasında İran konusunda hiçbir görüş ayrılığı olmadığını söyledi. İki lider İran gündemiyle on bir Şubat'ta Washington'da bir araya gelmişti.